Evlat! Durasın, öldürme. Benim pusadıma hatun kanı sürmeyesin. Kim tuttu seni?
Siz Moğol değilsiniz. Kayısınız. Ben sizi Moğol sanıp pusat çektim. Atınızı alıp Osman Bey'e yetişmek isterdim.
Ne edeceksin Osman Bey?
Osman Bey'i öldürüp kayıları kılıçtan geçirecekler.
Kim öldürecekmiş?
Taceddin Noyan.
Taceddin Noyan.
İlhanlı Sultanı Olcay Tuğ'un yeğeni Taceddin Noyan. Osman Bey'den ne istermiş ha?
Bizans prensesini kaçırıp beyliğini ilan etmiş. Hem yolladığı itler de Osman Bey'e galip gelememiş. Bu yetmez midir?
Sen bunları nereden bilirsin?
Babamla Şehit ağabeyimin karısı ellerinde esirdir. Ellerinden kaçıp Osman Bey'e sığınmaya giderim. Bilirim ki yiğit Osman Bey babamı kadere terk etmeyecektir.
Baban kim? Sen kimsin?
Akbaşlı Gündüz Bey'in kızıyım. Kayı boyundan, Hayme Ana'nın soyundan Efendize Elçi Hatun.
Baba, hatun alplarımızı öldürmüş. Canını kurtarmak için yalan söyler.
Onlar sizin alplarınız değildir.
Hele bak şunlara.
Beyim, doğru söyler. Bunlar Moğol iti.
Peki ya siz kimsiniz?
Osman Bey karşındadır. Şimdi bizi tanıdın. Sıra onlarda. Alplar! Kardeşlerinize pusat çekmeye utanmaz mısınız ha?
Bu avrat kardeşlerimizin kanını dökmüştür. O bir çaşıttır. Avradı bize veresin.
Benim alplarımı öldürdü.
Beyim sen ne edersin?
Evvela benim intikamım vardır.
Zorluk çıkarmayasın. Hatunu ver, yoluna git.
Bana bak! Bir adım daha atmayın. Bir adım daha atmayın. Alırım kellesini.
Hatunu ver dedim Alp.
Belli ki sizler bizi tanımazsınız. Görünen o ki sizin hırsınız daha büyüktür. Ama hatun evvela ben yakaladım. O yüzden hesabını da ben göreceğim. Şimdi eğer ki hatunu istiyorsanız pusatlarınızı atacaksınız.
Biz değil, siz pusat bırakacaksınız. Atın pusatlarınızı.
Bırakın beni! Bırakın! Alçaklar! Bırakasınız beni!
Kes sesini hatun.
Bir adım daha atma.
At evlat. At. Atasın. Bir atın için burada ölecek değiliz ya.
Törenizi ayaklar altına alırsınız. Size sığınan birini düşmana teslim edersiniz.
Sana sesini kes dedim hatun.
Alın kızı.
Gel hele gel. Al kızı. Bana sığınan masumu verdiğim nerede görülmüş ha? Benim adım Osman Bey. Benim kurduğum devlet dışında böyle bir şey asla yoktur. Hele gelin bakalım.